E, bugün gerçekten basın camiasında, gazetecilikte duayen olmuş, televizyon programcılığında Türkiye'de çığırlar açmış değerli bir abimiz ve kırk üç yıldır bu davaya hizmet eden Şeref Özata, Ekovitrin dergisi şu anda aktif olan ve Ekovitrin dergisinin sahibi Şeref Özata abimize de Türkiye Yerel Basın Birliği olarak kırk üçüncü yılını kutlama anısına bir ödül takdim ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Başarıların devamını diliyoruz.
Ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında başladım. on iki Eylül darbe yönetimde çıraklık dönemimdi. Düşünüyorum şu anda kırk üç yıl geçmiş. Sarı basın kartı ve sürekli basın kartı alalı da tam kırkıncı yıl. Ömür boyu kullanacağım bir sürekli basın kartım var. Teşekkür ediyorum Yerel Basın Birliği'ne. Biz Yerel Basın Birliği ile uzun süredir, e, projeler geliştiriyoruz birçok konuda. Bundan sonra da geliştirmeye devam edeceğiz yaşadığımız müddetçe. Halkımıza yararlı olacağız.